Kurtlarla dans başlamıştır paşalar. Kurtların dansını bilir misiniz? Karda, zorda aç kalan kurt sürüleri bir dansa başlarlar paşalar. Bir ölüm halkası oluşturup birbirlerinin etrafında dönerler. Saatlerce dönerler. Gece boyunca dönerler. İçlerinden biri yorulup düşer. İlk düşen kurt diğer kurtların avı olur. Bizim rengimiz bozdur. Bu oyunda düşen biz olmayacağız. Ayakta kalacağız. Buraya gelen gemiler bizim düşmemizi, halsiz kalmamızı isterler. Lakin şunu unuturlar. Bir bozkurt ele geçeceğini anlayınca kendi ödünü deşer. Ölür de teslim olmaz.